Plastikler var ya, plastikler.
Her sahile. Yani ne güzel işte bak.
Ağır oluyor.
Sakin ya, kum küremesi olur çok.
Ve yöneticilerinin katılımıyla Kumsaz sahilinde
Bozmuyoruz.
Seneye yayılan bazı projelerimiz var, bazı isteklerimiz var, yapmak istediklerimiz şeyler var. Bunlardan bir tanesi de çevreyi temizlemek. Ama bunu temsili olarak senede işte bir gün, iki gün falan yapmak istemiyoruz. Ee, o bölgedeki halk, çocuklar, kim varsa, belediyenin çalışanları katılsın, o bölgeyi temizlesin istiyoruz. Biz temizlik için poşetlerimiz hazır, eldivenlerimizi aldık ki kendi hijyenimizi de sağlayalım diye. Bu da Park Bahçeler Daire Başkanlığı'nın bünyesinde sahil ve yap-, planlama ve yapım müdürlüklerimizin organize ettiği bir etkinlik. Arkadaşlarımızın zaten burada atölyeleri var. E şimdi tüm sahilimizdeki, Bursa'nın sahilindeki sezon bitmesiyle kullanılmayan şeyleri ya da bakım gerektiren şeyleri buraya parka çekiyorlar. Onları elden geçiriyorlar ve yeni sezona hazırlıyorlar. E, çok hummalı bir çalışmaya girişecekler. Biz de buraya çöpleri toplamaya geldik. Atmazsak ya da arkamızda bırakmazsak bu emeğe ihtiyaç kalmaz. Biz bunu bir görüntü olsun, bir şekil olsun, bir medyatik bir şey olsun diye yapmıyoruz. Biz bunu bir farkındalık yaratmak için yapıyoruz. Bunu arkadaşlarımız, halkımız, insanlar, sadece Bursa için de söylemiyorum, ülke için söylüyorum. Biz arkamızda ne insan bırakalım önümüze giderken, ülkemizi ileriye taşırken, e, kentimizi ileriye taşırken, ne de arkamızda çöp bırakalım. Felsefemiz bu, hedefimiz bu. Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in vizyonu, hedefleri, öncelikleri, hepimizin öncelikleri. O bize bazı konularda yol gösteriyor. Biz ona görüş bildiriyoruz ve Birlikte toplam akılla, paydaşları da katarak, halkımızı da katarak. Bakın biz buraya sadece belediyenin çalışanları olarak gelmiştik. Bakın arkamızda halk var. Çünkü buraya geleceğimizi onlar duysun istedik. Şimdi ben bu temizlikten sonra onları da dinleyeceğim. Onların isteklerini, şikayetlerini, memnuniyetlerini alacağım, not edeceğim ve bunları da kaynaklarımız, kapasitemiz ölçüsünde yerine getirmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Birlikte çok güzel geleceğe adım atacağız. Katkılarınız için de çok teşekkür ediyorum.